ben Rüstem Ercan biz kanallar. Bugün sizlerle ve de Master 3 din oynayacağız Bu oyun tezat çıkıyor bu siz de görmüşsünüz Ama bu oyunda biz e, size bir tüya veririk Bu oyunu için ne etmelisiniz? Oyun açılsın ve başlayalım Böyle, ha e, burada en büyük rəqəmi seçməlisiniz. Ama Gel oğlum. Bu kadar da çok olsa. Çok olsa yani gelmiş olduğum gibi bu yandan yetişme olacak. Ee, çok olmuyor. Şimdi çok olmayan teşhiri yani etkiler çok olur ne olursa olsun. Ee, Sonrasında artı seçen seçeyim. Artı seçen de bunu mağrur olur. Biz adamlarla bir ağ. Dost öyle dedi. Atlas. Go. En büyük seçeneği var ki, var ki var ki ki. Var aslında burada, burada da var. Ve... Kalabı bizimdir. Kalan içinde çıktı ama yine bir bizim taktikimiz var ve galiba bizim victory galiba. Ekti bu adamlar ne Hadi. hadi. Ama sehsen faizdir. Bu kutu məşkini. Çalışın değinmeyin. Yaşı olur. O sıratı Ben de 25 dakika kalacak. Az olanı seçtim gelmiş Ben de gelme kaldıydım. Ben de gelme kaldıydım. Ben de gelme kaldıydım. Ben de gelme kaldıydım. de yapıyor e, işte işte mu? Ne yapıyor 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 mu? Ne 110 mu? Ne yapıyor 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 mu? Ne Azalı adamı açacağıq. Və qəşəng. 100-cü yerinədirsə 90 147 nəfər, 147 nəfərlə biz 60 qaldıqlar. 110 nəfər, 110 nəfər yəni 30 nəfər olduq. Tələşirəm. Ən azı elindən bacarılmalı amma mənə zəid edər. gəldik. Başa düşləyəyimiz. Amanqa. Şimdi Amanqa xatırlanan tip var, belə yaşıl rəngdə. Biz də görəsən burda çarxdan istifadə çar elədik. 6000 81 50.5 çıxdı. 490 nəfərdir. 15 nəfər, 15 nəfər, 15 nəfər, 30 nəfər. Bu yox anlamanacaq. Burda <laughs> haydi, haydi, haydi. Və və açıldı mı? Açıldı. Açıldı, amma internetimiz olmadığı üçün çox kəsilə biləcək bu videoda. Burda heç nə şey. Hamınıza görüşənədək. Mən Üstənəyəm məlum. və haydi 拜拜。Bye bye.